Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yeni kanalımda herkese selam vermekten dolayı mutluluk duyuyorum. Tüm e-girişimcileri ilgilendiren, e-ticaret yapanları ilgilendiren önemli bir konu hakkında bugün konuşacağım. EU Responsible Person. EU Responsible Person denilen konunun ortaya çıkış sebebinden bahsedelim önce. Avrupa sınırları içerisinde giren, ithal edilen her ürün noktasında bir sorumlu kişi, muhatap kişi demek aslında responsible person. Bu ürünlerle alakalı bu alıcılar herhangi bir sorun yaşadığında, bu herhangi bir memnuniyetsizlik olabilir, bu herhangi bir endişe olabilir, bu herhangi bir zarar görme hali de olabilir. Bu tip durumlarda oradaki gerekli bu yasalarla ilgili gereklilikleri yerine getiren kurumlara gidip şikayet ettiklerinde ürünü satın aldıkları yer neresiyse, bu bir pazar yeri ise örneğin, oradaki satıcının temsilcisi, Avrupa'daki ürünleri noktasında, o ülkeye giren ürünleri noktasındaki temsilci kişisi olmuş oluyor. O ürünle alakalı memnuniyetsizliği, sorunu bu kişiye iletiyorlar. Bu kişi üzerinden o iletişimi yönetiyorlar. Bu herhangi bir kişi olabilir. Bu kişi kendiniz de olabilirsiniz. Ama normalde, yani şu an birçok pazar yeri bu mevzuatta bir takım ayrıcalıklar var. Bunlardan haberdar değilse ya da dikkate almayı tercih etmeyip bir politika gerçekleştirmişse, örneğin Amazon çok daha standart bir yaklaşımı var. Size diyor ki Avrupa'da senin ürünlerinin, senin oraya soktuğun tüm ürünlerin için bir responsible person'ın olması gerekiyor. Ve bu Avrupa'da olması gerekiyor. Bu noktada şu an herkes bir responsible person arayışı içerisinde. Bu bir maliyet aynı zamanda. Çünkü bunu yapan şirketlere gidip temsilcimiz olur musunuz anlaşmaları yapmanız gerekliliği doğmuş oluyor bu tip platformlarda. Ben biraz buna farklı bir bakış açısıyla yaklaşacağım. Çünkü normalde 2021 yılında bu yürürlüğe girdi. Yeni bir konu değil bu. O zaman Wish'in iş geliştirmesini yaparken ben bu mevzuatlar yeni geldiğinde, sürekli mevzuat değişiyor zaten ve bunlar satıcılarımızı etkiliyor. Büyümelerini de etkiliyor. Çünkü her yeni gelen kural çoğunlukla yeni bir maliyet kalemi oluyor. İşte responsible person, EPR, ondan sonra bunun gibi birçok şey sayabiliriz. Gümrük tarafına da bir sürü mevzuat değişiyor. Dolayısıyla ithalatta, ihracatta <laughs> zorluğa girebiliyor zaman zaman. EU Responsible Person konusu da tam Türkiye'de büyümeye çalıştığımız dönemde karşıma çıkmıştı. Dolayısıyla araştırma yapma ihtiyacı doğmuştu benim açımdan. Customs Union denilen bir şey var biliyorsunuz. Malların serbest dolaşımı ile ilgili Gümrükler Birliği, Avrupa'daki belli o region'daki, bölgedeki ülkelerin bir araya gelerek anlaştıkları bir anlaşma, sözleşme. Burada Türkiye'de yer alıyor ve buna LUX'tan ulaşabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bunu araştırırken ben Customs Gümrükler Birliği ile karşılaştığımda Blue Guide denilen bunun nasıl kullanılabileceğine dair güzel bir rehbere ulaştım. Bunun ismi Blue Guide, bunu da araştırabilirsiniz. Blue Guide'da çok açık ve net sizin yani Türk bir satıcı olarak Avrupa sınırları içerisinde dolaştıracağınız, o ülke sınırları içerisine sokacağınız ürünlerle ilgili yapabileceğiniz esneklik tanımlanmış durumda. Bunları nasıl o ülkede dolaştırabilirsiniz, bunlara nasıl davranırlar? Buradan yola çıkarak bizim hukuk departmanı ile bu rehberi paylaştım. Ve kendileri de inceledikten sonra EU Responsible Person'la ilgili politikayı uygulamaya koyarken biz Türk satıcıları hiçbir şekilde Responsible Person'ınız, yani Responsible Person olarak belirlediğiniz kişi Avrupa sınırları içerisinde olmak zorundadır demedik. Çünkü bu anlaşmaya göre o anlaşma size bu nefes alabileceğiniz bu kabarcığı veriyor. Ve Türkiye sınırları içerisinde buradaki şirketinizden herhangi biri olabilir. Siz kendiniz olabilirsiniz. Bu kişi kendiniz olabilirsiniz. Kendi kadrolarındaki herhangi bir kişiyi Wish'te sunabilmişlerdi. Ama diğer pazar yerlerinde, özellikle Amazon'da bunun böyle olmadığını ve bu yüzden de şu an özellikle Amazon'da satış yapan çoğu satıcının Amazon'un da artık yüklenicisi bu noktada olmayacağını söylediği için, Responsible Person noktasında satıcıya bıraktığı için bu çözüm geri çekildiği için bir takım engellerle karşılaştığını ve bu engeli aşmaya çalıştığını görüyorum. Bu sebeple bu videoyu çektim aslında. Bu bilginin size nasıl bir faydası olacak? Burada hani şöyle bir gerçek var. Pazar yerleri Türkiye büyük bir potansiyel, ciddi bir potansiyel. Satıcı tabanı olarak da, kullanıcı tabanı olarak da ama Amazon, işte eBay, Etsy ve bunun gibi pazar yerleri bazında baktığınız zaman tüm dünyaya satış yaptığında Türkiye'nin hacmi diğer bölgelerin hacmi kadar büyük olmadığında bazı kuralları koyarken önceliklendirmenizi ona göre yapıyorsunuz. Dolayısıyla bir Customs Union varsa bile, bir Blue Guide varsa bile, orada bir Türkiye geçiyorsa bile Bunu incelememiş, bu derin dalışı yapmamış olabiliyorsunuz. İş geliştirme birimlerinde çalışan kişiler varsa onlar da araştırmamış olabiliyor. Buna zaman harcamamış olabiliyor ya da tercih etmemiş olabiliyor. Dolayısıyla eğer şansınız varsa, fırsatınız varsa responsible person sunmak zorunda olduğunuz, yoksa çünkü bunun cezaları, yaptırımları olacak. Örneğin listelerin kapatılması, mağazanın kapatılması gibi belli bir süre sonra bunları hep aşama aşama uygularlar. Önce bir zaman verirler. Ve eğer illa size bu kişi Avrupa sınırları içerisinde olmak zorundadır diyorsa ve siz bunu sağlayamıyorsanız bence dispute açarak bu mevzuatı kendilerine gönderip videomun linkinde size bu Blue Guide'ın linkini paylaşırım. Göndererek isterseniz Wish'in bu politikayı nasıl yaklaştığını da örnek verebilirsiniz. Aslında sizin bir Türk olarak bu mevzuat dolayısıyla Türkiye'den herhangi bir kişiyi de EU Responsible Person olarak gösterebileceğinizi, bunu uygulayan en azından bir platform olduğunu ve Customs Union anlaşmasını baz alarak incelemeler doğrultusunda buna karar verdiğini bu kanıtla beraber sunup itiraz edebilirsiniz. Birçok satıcı bunu yaparsa mutlaka bunu okuyup hakikaten Türk satıcıların böyle bir şeye responsible person tabii ki temin etmeniz gerekiyor. Bu bir gereklilik. Buna uymanız gerekiyor. Ama bu kişinin Avrupa sınırları içerisinde olma zorunluluğu yok kısmına en azından baktırtabilirsiniz ve belki de bu maliyetten kendinizi muaf kılmanın bir yolu olabilir diye düşünüyorum. Eğer yolu yoksa da, çünkü bu mevzuatta muaf tutulabileceği söylüyor. Kesinlikle muaftır demiyor. Nasıl çekerse bir hukukçu onu o şekilde değerlendirebilir sonuçta. Teknik bir konu. Benim de bildiğim bir alan değil. Dolayısıyla platform yine de ben burada tek bir standart uygulayacağım. Sen bir temsilciyle maalesef ilerlemek zorundasın Avrupa sınırları içerisinde diyorsa da yapacağınız bir şey yok. Tabii ki o zaman o parayı vererek Avrupa sınırları içerisinde sizi temsil edecek birini bulacaksınız. Mutlaka ajanslar, bununla ilgili kurumlar vardır. Yoksa bile hemen bu Amazon'un bu şeyinden sonra uyumlanmışlardır çeşitli hizmetler veren firmalar. Ve mutlaka alabileceğiniz hizmetler vardır. Sizin için büyük bir pazarsa Avrupa, ki öyle olmalı. Satışlarınızın durmasını, ileride etkilenmesini istemiyorsanız maalesef bunu yapmak zorundasınız. EU Responsible Person ne işe yarıyor ve bazı örnekler vereyim size yaşanmış. Benim bir satıcım örneğin bir eldiven satıyor, işçi eldiveni satıyordu. CE, CE logosu olan her ürün aslında elektronik gibi algılanıyor ama birçok şeyde CE logosunu görürüz. Oyuncaklarda, çocuk oyuncaklarında, işçi eldivenlerinde, ondan sonra elektronikte, pilde vesaire. Zaten elektronikte kesin var. CE işaretli tüm ürünlerde daha çok responsible person arayışı doğuyor.
Onun dışındaki ürünlerde çok hani dışında tutulabiliyor. Çünkü insan hayatını daha çok riske sokabilecek ürün grupları bunlar olmuş oluyor. Benim bu satıcımda bir işçi çalışma eldiveni, eli çeşitli darbelere karşı koruyan, Koçtaş'ta bile satılan eldivenlerden bahsediyorum. Türkiye'de üretilen bir eldiven. CE logosu var. Bunu satıyor Wish üzerinden, Avrupa'ya satıyor. Bir alıcı bunu alıyor. Sonra şikayet ediyor. Ve bu şikayet sonucunda nasıl ilerliyor? Oradaki şikayet ettiği kurumun temsilcisi, yetkili kurumun temsilcisi Wish'e geliyor, pazar yerine geliyor. Pazar yeri bakıyor, bu ürünü kim satmış? Tamam, X satıcısı satmış. Temsilcisi kim? İşte benim satıcılarımdan biriydi. Konu bana geliyor. Ben kişiye ulaşıyorum. Diyorum ki işte atıyorum kafadan Ahmet Bey, işte sizinle ilgili, bu ürününüzle ilgili bir sorun varmış. Sizinle temas etmek istiyorlar. Responsible person'ınız kim? Kime yönlendirelim? Biz Wish olarak böyle çözüyorduk. Kendi adını soyadını verdi. Çünkü orada ya fabrikada o ürünü yetkili satıcısınız diyelim ya da fabrikanın kendisini satıyorsunuz ya fabrikanın iletişim numarasını vermeniz gerekiyor. Fabrikada bir kişinin olması gerekiyor bu konuda bu sorumluluğu üstlenmiş olan, ya da siz alıp satan biriyseniz kendiniz olmuş olacaksınız. Burada bu kişi Ahmet Bey'di benim yaşadığım olayda. Ahmet Bey'in adını, soyadını, telefonunu ve e-mail adresini alıp yetkili kişilere ilettik. Sonra onlar aralarında konuştular. Konuştukları şey şuydu. Eldiven gitmiş, eldivenin içinde Türkçe manuel var, İngilizce manuel yok. Ben diyor Hollanda vatandaşıydı galiba. Ben Türkçe bilmiyorum. Bu eldivenle ilgili bilmem gereken bir şey varsa bu yazandan ben hiçbir şey anlamıyorum. Bu benim hayatımı tehlikeye sokuyor diye adam şikayet etmişti. Onun üzerine bizim satıcımız da gerekli açıklamaları yapmıştı. Gerekli sertifikasyonları fabrikadan almıştı. Sertifika vesaire sormuşlardı çünkü. Fabrikanın sitesinde de aslında mevcuttu bunlar. Temin etmişti ve konuyu bu şekilde yönetmişlerdi. Bu tabii çok daha manuel bir süreç. Wish bunu bu şekilde yönetmeyi tercih etmişti Türk satıcıları için. Amazon, Joom, ondan sonra eBay, Etsy gibi, Allegro gibi birçok platform bunu bu şekilde yönetmeyi tercih etmeyebilir. Ama kim olursa olsun sonuçta ürünlerinizle alakalı böyle şikayetler alabilirsiniz. Ya da örneğin Çin'den bir saç kurutucusu şey yapıyorsunuz, toptan ürettiriyorsunuz, kendi markanızı bastınız, satıyorsunuz. Ürün Avrupa'dan birine gitti, saçını kuruturken alev aldı. Bir arıza yaşandı saç kurutma makinesinde. Kendi zarar görmedi ama tabii ki rahatsız edici ve yanlış bir durum. Bu konuyla ilgili şikayet etmek için gerekli kuruluşa başvurdu. O kuruluşun gitmesi gereken bir kişi oluyor. Sizin oradaki temsilciniz ki bu ürünle ilgili o mağduriyeti nasıl giderecekler ve bu ürünün güvenliğiyle ilgili sorgulamalar ve gerekli yanıtların bu kişi tarafından temin edilmesi gerekiyor. Temelde bu bu şekilde ele alınıyor ve yaşanıyor. Çok fazla case olmuyor ama hiç olmayacağı anlamına da gelmiyor. Bir işçi eldiveninden böyle bir şey başınıza geleceğini bilir miydiniz? Bilmezdiniz. Sonuçta Avrupa'da böyle mevzuatlar çıktığı zaman toplum çok bilinçli ve hakkını araması gerektiği noktada ne yapması gerektiğini, haklarının ne olduğunu çok iyi biliyor, nereye gitmesi gerektiğini. Ve bunu da kullanıyor. Bu da o konulardan biri. Platformlar da zaten bunun farkında olduğu için bu pazarlarda bu riskleri almıyorlar. Çünkü müşteri memnuniyeti en önemli şeylerden bir tanesi. Eğer bir satıcının sattığı bir üründen dolayı bir mağduriyet oluşursa bir kişide ve bunun bir bedeli olmazsa bir daha o kişi zaten o pazar yerinden de alışveriş yapmaz. O güven de ortadan kalkar. Bu istemedikleri bir şey olduğu için müşteri bağlılığı, müşteri sadakati çok önemli bir şey. Her işte olduğu gibi pazar yerinde de. Pazar yerleri bu gereklilikleri yerine getirmediğinizde sizin ne kadar volümünüz olduğuna bakmadan o pazardaki tüm işlerinizi durdurabilir. Dolayısıyla gerekli önlemi almanız gerekiyor. Ama hani bu videonun amacı tabii ki bu konuda bilinçlendirmekle beraber aynı zamanda hani bir çıkar yol var mı? Zorlayabilir miyim acaba ben bu konuyu? Avrupa'dan birine bir para ödemeden bir temsilciye halledebilir miyim? Penceresini açmaktı. Belki işinize yarar, denersiniz. Denemekten zarar gelmez diye düşünüyorum. Kullanabilirsiniz. Değilse zaten bu temsilciliği kimler yapacaksa o kişilere gidip o paraları verip bunu zaten çalıştırmanız, anlaşmanız gerekiyor. EPR gibi. Sorularınız olursa bana damlakacartemu.com'dan ulaşabilirsiniz. İyi satışlar.